En tatlı ana geldik.
En tatlı ana geldik.
Benim en sevdiğim şey yine Antep baklava yufkası kullanacağız. Burada da aslında hiç sadece kuru meyve olarak tükettiğimiz tatlısını yapan var mı ben hiç bilmiyorum.
Hurma.
Hurma tatlısı yapan var mı?
Ben.
Ha, süper. Keçi peyniriyle hurma tatlısını, yani tuzluyla tatlıyı dengeleyeceğiz. Hatta ekşi de var içi.
Anlatma dur. Anlatma niye? O zaman önce reklamlara gidiyoruz.
Ha, okey.
Reklamlardan sonra Umut'un o meşhur hurma tatlısı burada.
Evet, gerçekten meşhur.
Ekranda kalın, vermem tarifi yoksa. Biz hazırız. Şimdi Umut nefis bir hurma tatlısı yapacak. Top sende arkadaşım.
Ya tatlıya elinde şişle girmen de iyi yani.
Şişle, evet iyi değil mi? Şişle. Bu şiş niye benim elimde?
Şimdi o şiş niye senin elinde?
Al sen anlat, senin şişin.
Hurmaların çekirdeklerini çıkarmak için.
Evet.
Hurma tatlısı yapıyoruz. Keçi peynirli hurma tatlısı.
Hı hı.
Sadece önce hurmanın çekirdeklerini çıkaracağız tek tek. Şöyle buradan şiş yardımıyla, ya bende bu var ama evde çöp şişle herhangi bir şey kürdanla bile çıkarılabilir.
Bitti. Hı hı.
Sonra bu tarafından sıkma torbasıyla keçi peynirini dolduracağız içine. Yine az önceki işlemin aynısı, baklava yufkasına saracağız.
Aynı. Fırınlayacağız. O zaman hızlıca susarak bunları yapıyoruz.
Fırınlayacağız ve çıkaracağız. Sen onu yap.
Tamam.
Ben de o arada salep sosu yapayım.
Tamam, salep sosu yap.
Çünkü tek tek onları da adım adım anlatırım ama
Bunu çıkarmışım bu arada. Çekirdekleri tamam.
şu sondakilerde yoktu bir tek galiba.
Ha şunlar da tamam.
Şimdi bu tatlının yanında sahlepten bir sosumuz var. Soğuk sahlep.
Hı hı. Bu hazır litrelik saleplerden.
Aynen öyle. Evet, evde bayağı marketten satın alabilecekleri litrelik bir salep.
Hı hı.
İçine ne koyuyorum?
Limon suyu.
Limon suyu tabii ki. Ne dedim en başında? Aynı ürünlerle 3 farklı, yani biri tatlı, biri ara sıcak yani meze, hatta biri ana yemek olabilecek 3 ayrı ürün yapıyorum.
Farklı. Hı hı.
Limon suyu döktüm. Antep fıstığı dökeceğim.
Tamam.
Burada ne vardı? Burada yaptığımız şey şu. Tatlı, ekşi ve tuzluyu dengelemek. Ekşi ne var? Hem frambuaz var hem limon var. Tatlı zaten hurmanın ta kendisi.
Peki frambuazdan başka bir şeyle olur mu?
Frambuazdan başka yo, vişneyle olabilir, vişneyle olabilir.
En çok o mu yakışıyor? Şu da bal gibi olmuş, şöyle alayım.
Onun gibi hafif ekşilik barındıran her şeyle olur aslında.
Ekşi olması önemli.
Evet, çok hafif ekşi olması gerekiyor.
Tamam.
Salebi yaptım. Limon suyu var. Temel özelliği bu. Çok az da ya keçi boynuzu ya da dut pekmezi kullanacağım içine.
Bizdeki keçi boynuzu.
2 çay kaşığı kullandım.
Tamam.
Şöyle bir şeyimiz oldu. Bu benim ayva tatlısında da kullandığım bir sos aslında. Sosumuz hazır.
Hazır. Hurmaların hazır.
Hurmalar hazır. Ben hemen çok az sütle şeyi çekeceğim. Peyniri çekeceğim. Elimde şöyle bir dilim keçi peyniri var.
Tamam.
Yağlı kremamsı keçi peyniri de kullanabilirler.
Süt koyuyoruz.
Evet, çok az süt koydum. Ve frambuazı alacağım. Bu donuk vişne de olabilir gerçekten. İnce ince doğranmış elma da olabilir. Hafif, yeter ki ekşi ve tatlı bir şey olsun.
Tamam. Rengi çok güzel olacak bu arada.
Evet. Baksana.
Sen çek, ben arkaya gideyim, üstümü kirletme. <laughs> Hemen kaçıyorum buradan böyle bu tarafa, senin üstün kirlensin.
Ha bak. Tamam.
Hazır mı? Ver bana.
Evet, korkmana gerek yokmuş.
Tamam, yokmuş evet.
Bana inanmadı. Ben sana dedim dökmeyeceğim dedim.
<laughs> Ya çok dikkat ediyorum. Nasıl yapıldığını da biliyorum ama yine böyle özellikle üstüme sıçrıyor sanki.
Ben yapmam.
Benim oluyor nazar.
Sana şey yapacağız. Yok ama benim şey kaygım yok. Kirlenirim, kötü gözükürüm gibi bir kaygım olmadığı için tabii insan bir şey sıkma torbası istiyorum.
Hı hı. Benim o kaygım var, evet, sana olmuyor. Şimdi ne istiyorsun? Tamam, hazır burada.
Aslında şurada var. Şimdi hurmanın o şeyini, çekirdeğini çıkardığımız yani saplı tarafına dolduruyoruz.
Heh. Evet.
Sen istiyorsan şeye başla o arada. Ben için doldururken bunların baklava yufkasına.
Neye başlayayım? Tamam.
Şöyle sarıyorum. Ben kesmiştim bunu. Şöyle içini dolduracağım. Aktı biraz.
Tamam.
Çok sert doldurdum galiba. Gerçekten bu da çok güzel bir tarif.
Şimdi yine iki tane altta kalıyor. Aynen öyle mi?
Aynısı, birebir aynısını yapacaksın.
Bir, iki.
O yüzden oldu.
Oldu mu? Tamam.
Tek kat mı bu?
İki tane.
Ha, iki tane mi bu?
Evet.
Tamam.
Üstüne iki daha koyayım mı?
Yo, daha koymayalım.
Tamam.
Şöyle yapacağım. Kesiyorum.
Kestik.
Kat yapmayacağım artık. Çok ince olması gerekiyor çünkü.
Tamam.
Yani hamur az olsun istiyorum burada. Bunu da 4 tane saracağız. Bunu da istersek baklava yufkasını daha küçük de kesebilirdik. Ama ben böyle kestim. Yine aynı işlemi yapıyoruz.
Evet.
Şey de yapabiliriz bu ara. Tam katlayacağız. Şurasını fırçayla yağladın. Hatta yağ getireyim şöyle. Altı soğuk zaten. Böyle adım adım gittik. Böyle bir hurmamız oldu.
Süper.
Tatlılarımızı hazırladık, fırın tepsisine yerleştirdik. Bunların hepsini Umut yaptı.
Ben yaptım hayatım.
Ben ya sen yaptın.
Sen bana yardım ettin dünden beri.
Şimdi <laughs> evet 160 derecede 7-8 dakika böyle üstü nar gibi kızarsın. Böyle yanmayla yanmama arası değil mi?
Aynen öyle. Ya içinin zaten pişmek gibi bir ihtiyacı yok.
Yok, sadece kızartacağız fırına.
Arada arada bol yağ var. Bu yüzden de kızarması lazım.
Biz hazırız, her şeyimiz hazır. Peki neler yaptık? Hepsi ve çok daha fazlası YouTube'da Mutfakta Gülşah vardı. Umut, ellerine sağlık.
Senin eline sağlık. Teşekkür ederim yardımın için.
Favorimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Favorimi söyleyeyim mi? Tatlı yıkılıyor.
Tatlı güzel, kaburga, kaburga da güzel.
Bir numara. Bu efsane zaten ama tatlı yıkılıyor. İyi ki geldin.
Süper. Ben teşekkür ederim davet ettiğin için. Güzel program oldu benim için de. Güzel yemekler anlattık. Umarım beğenirsiniz, denersiniz, tadarsınız, yorum yazarsınız.
Yazarlar yazarlar.
Görüşeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum tekrar sana.